Gripal solunum yolu enfeksiyona karşı ne yapılabilir? Gripal. Şimdi ekinezya purpurea. Ekinezya purpurea üşütme, grip, nezle, faranjit, bronşit dünyada en etkili bitki. Kızılderililer bunu 6000 yıldır biliyor ve kullanıyorlar. Yeni bir şey değil. Kızılderililer. Şimdi Amerika'yı işgal edince Avrupalılar, o doktorlardan biri de Doktor Maya, Kızılderililer arasında gezerken bakıyor ki bir kadın ekinezyayı sapını kökünü çıkarıyor, yıkıyor, eziyor, püre haline getirip ayağa yara alan çocuğa sarıyor. Diyor ki doktor, ne yapıyorsun diyor, tedavi ediyor. Neyle? Bu bitkiyle mi? He. Bu yarayı iyileştirecek mi diyor. Evet diyor. Takip edebilir mi? Evet. Birkaç gün bakıyor adam. Aa, çocuğun ayağı gerçekten iyileşiyor. Diyor ki ya ne muazzam bir şey. Ne işe yarar başka? Üşütme, grip, vesaire bir sürü hastalığa yarar. Aa iyiymiş diyor. Hemen şurubunu yapıyor. Ekinezya o günden bugüne dünyada gribe karşı kullanılan en etkili, en doğal ve kimyasal madde içermeyen bir ürün. Ekinezya purpurea. Ekinezya. Bakalım PubMed'de yeni gelişme var mı? Ha, bizim üretmiş olduğumuz ekinezya hiç kimse üretemez. Üretir de üretmez. Neden? Pahalı. Bizim üretmiş olduğumuz ekinezya kapsülü dünyada en pahalı kapsül. Niye öyle diyorsun diyeceksiniz. Şimdi söyleyeceğim. Ekinezya purpurea. Ekinezya'nın 1050 çeşidi var. 1050 çeşit ekinezya var. 1050. Bunlardan purpurea kullanıyoruz en etkili olanı. Angustifolia veya ekinezya pallida, soluk, ekinezya uzun yapraklı ekinezya vesaire vesaire türleri var. Evet, yapılan bu çalışmalarda ne diyor? Hipoglisemik endeks, Allah Allah, şekere karşı etkili, enflamatör, antienflamatör, antioksidan, enfeksiyonlara karşı, serbest radikalleri yok edici, bağışıklık sistemini güçlendirici, antibakteriyel, antioksidan, her türlü bakteri yok eder. Antienflamatör, <clears throat> egzamaya karşı, atopik egzamaya karşı etkili. La ilahe illallah. Bu da yeni bir çalışma. Evet. <clears throat> Gripal enfeksiyonlara karşı her türlü. Efendim, balgam söktürücü, öksürüğü önleyici.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tümör, kansere karşı etkili diyor. Bu yeni bir çalışma. <clears throat> Kim yapmış bu çalışmayı? Profesör Doktor Michaela Kadix, Mackenzie Shara, Bailey Kempf, Rachel Robinson Johnson. Ne diyorlar? Efendim kansere karşı etkili diyor. Çok güzel. Yeni bir çalışma yapılmış. Bundan benim de haberim yoktu. Neden? Çünkü yeni bir çalışma. PubMed'de. Yani diğer <clears throat> her türlü gribe, üşütmeye, nezleye karşı etkili olduğunu biliyoruz. Atopik eksemeye karşı etkili olduğunu, o da yeni bir çalışma. Kansere karşı etkili olduğunu, bu da yeni bir çalışma. Bunlar yeni. Evet, şimdi Gökçek Ekinezya purpurea'ya bir bakalım. Bir de Avrupalı, Amerikalı ne yapmış? Ona bakalım. Boş boş mu konuşuyoruz, dolu dolu mu konuşuyoruz? Şimdi bizim üretmiş olduğumuz ekinezya purpurea ekstrakt 250 gram ekstrakt içerir. Artı 150 gram, 150 miligram Afrika sardunyası, 150 miligram akgünlük, akgünlük biliyorsunuz kansere karşı kullanılır. Afrika sardunyası sinüzit, faranjit, bronşit için kullanılır. Kekik ekstraktı, sinirlot ekstraktı, adaçayı ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı, lavanta ekstraktı, anduzotu ekstraktı, anason ekstraktı, reçel ekstraktı, artı bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, magnezyum vesaire vesaire. Evet. Bakalım Avrupalı ne yapmış ya? La la, Avrupalı, Amerikalı. Bizim üretmiş olduğumuz ürünün kalite bakımından onda birine yaklaşmış mı? Onda bir. Yarısı demiyorum. Onda bir. Evet. Avrupalı, Amerikalı bizim üretmiş olduğumuz ürünün onda bir kalitesine yaklaşmış mı? Adam sadece ekinezyanın öğütmüş, tozunu koymuş. <clears throat> Tozunu koymuş. Diyor ki tövbe tövbe, şu kadar saçmalık olur mu? Adam kökünü dolduruyor, diyor ki bu eşittir şu kadar ekstrakta. İşte ekstrak ayrı, bitki tozu ayrı. Bitki tozunun kilosu 30 lira, 40 lira. Bitki ekstraktı kilosu şimdi dolardan dolayı 700-800 lira. Kaç kat? 50 kat fark var. Nasıl oluyor daha eşit oluyor? Bu da bir kandırmaca Amerikalıların. Adam sadece zaten ekinezyanın kökünü koymuş. Kökünün tozunu. Kökünün tozuyla ekstrak arasında en az 50 kat fark var. Amerikalılar, aha bu da ne demiş? 400 miligram ekinezya purpure areal. Yani yaprağı, çiçeği, kökü kurutmuş, öğütmüş, doldurmuş. Geçen bir siyasetçi böyle yapmıştı. O, ben öyle yapmıyorum ha, yanlış anlamayın. Siyasetçi böyle yapmıştı. <laughs> 54 dolar. Ya içinde bir şey yok. Amerika'nın yapmış olduğu, isim versem olmaz şimdi. 400 miligram areal. Yani areal ne demek? Yaprağı, çiçeği, kökü kurutmuş, öğütmüş, doldurmuş. Eşittir %10 oranında ekstrakta diyor. Yani 40 miligram ekstrakta. Yani içinde bir şey yok. Nişasta doldurmuş. Nişasta, nişasta. Bunlar nişastayı çok seviyorlar. Pirinç nişastası. Evet. Neymiş? Gökçek'le hiçbir firma rakip değildir. Türkiye'de değil, dünyada. Rakibimiz yok. Belki uzayda insanlar varsa onlar rakip olabilir. Dünyada bizimle rekabet edecek bir firma yok. Neden? Çünkü ben deli bir adamım. <laughs> Deli, deli adam. Niye? Kaliteli kaliteli ürün üretiyorum. Satılsa satılır, satılmazsa satılmaz. Önemli olan kaliteli olsun. Bu da bir hastalık. İyi bir şey değil aslında. Bizim de onlar gibi yapmamız lazım. Doldur kökü sat. <laughs> Ama ondan sonra beddua alırız. Allah korusun. O da var yani. İyi bir şey değil. Tabii ki o satıncı kar ediyor, bir satıncı anca anca yürüyor.